Arkadaşlar, birçok anne baba farkında olmadan çocuğuna öyle bir zarar veriyor ki o çocuk hem annesine hem babasına karşı saygısını kaybediyor. Nasıl oluyor? Eşlerden biri diğerini çocuklarına şikayet ediyor. Çocuğun yaş durumuna bakmadan annesini karalıyor, anne babayı karalamaya başlıyor. Bununla güya çocuğu kendine çekmeye çalışıyor. Bununla güya kendi haklılığını ispat etmeye çalışıyor. Dün yaptıkları kavgada sorunun kendisine ait olmadığını, eşine ait olduğunu çocuklarına ispat etmeye çalışıyor. Ortaya çıkan sonuç ne biliyor musunuz? Çocuk hem anneye hem babaya saygısını kaybediyor. Neden mi? Çünkü karalayan anne, karalanan baba veya karalayan baba, karalanan anne. Biri karaladığı için saygınlığını kaybediyor. Çünkü benim babam nasıl bir baba ki eşini karalıyor diyor. Benim annem nasıl kötü bir anne, durmadan babam hakkında şunları konuşuyor, kocası hakkında şunları konuşuyor diyor. Diğer taraftan karalanan kişiyle ilgili de olumsuz şeyler dile getiriliyor. Çocuk annesine babasına inanmak zorunda kalıyor. Böyle olunca da ikisine karşı da o saygınlık duygusu zarara uğruyor. O değerli, o önemli, o böyle yüksekte duran anne babası yere düşüyor ve çocuk onlara karşı davranışları ve yaklaşım şekli değişmeye başlıyor. Böyle olunca da arkadaşlar yaptığınız şey size bumerang gibi geri dönüyor ve çocuğunuzu bir ömür boyu sizinle olan ilişkisine zarar verici boyutlara ulaşıyor. Peki denebilir ki biz çocuklarımıza hiçbir şey konuşmayalım mı? Evet, yetişkin çocuklarınız varsa aile toplantısı kurabilirsiniz. Anne ile babayla çocuklar bir araya gelip bazı konuları değerlendirebilirsiniz. Bu konuyla ilgili çocuklarınızın fikrini alabilirsiniz. Ama çocuğu bir kenara çekip anne yokken dedikodu yaparak arkasından konuşarak bunu yaptığınızda siz kendi saygınlığınızı evvela kaybediyorsunuz. Sonra eşinizi karalayarak onun da çocuk üzerindeki saygınlığını ve önemini yok ediyorsunuz maalesef.